Oo, pay hak. Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu perde, sanılmaya martaval. Ben Deniz Hacı Cavcav, geldik buraya eğlenirken düşündürmeye. Konuk olduk One Tower Alışveriş Merkezi sayesinde evlerinize. Biz güldürelim, siz anlayın, her kahkahanızda mutlu olun. Bu güzel Ramazan ayının bereketi bolca evlerinize dolsun. Evet, ben Deniz Hacivat. Ta uzaklardan evinize misafir oldum. Ama biliyorsunuz ki ben tek başıma değilim. Benim bir arkadaşım var. Birazdan onu buraya çağıracağım. Kendisiyle bir tanışalım bakalım. Siz biliyorsunuz değil mi çocuklar ismini? Heh, duydum, Karagöz diyorsunuz. Bazılarınız ona patlak göz diyorsunuz, bazılarınız koca göz diyorsunuz ama aslında kendisi çok efendidir, çok efendi. İsmini pek sevmiyor. Bu aralar tutturmuş adımı değiştirelim, adımı değiştirelim diye. Bakalım ismi ne olacakmış, çağıralım bakalım. Karagöz, ah canım Karagözüm, iki gözüm.
Ne var yahu fıstıklı üzüm.
Ah Karagözüm, gelsene aşağıya.
Geliyorum bir saniye. Ay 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 geldim.
Karagözüm ne yapıyorsun?
Ay bu işte bir terslik var.
Yahu Karagöz.
Bütün evleri ters çevirmişler.
Yahu Karagözüm sen terssin sen.
Olmaz olmaz, baksana evleri ters çevirmişler Hacivat. Dünya tersine mi döndü?
Yahu sensin ters.
Allah Allah. Biraz böyle beynime kan gidiyor.
Karagözüm kendine gel.
E kendimdeyim ya.
Yahu dur dur dur, ben sana bir yardım edeyim.
Kıtı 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 kıtı. Kıtı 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 kıtı. Kıtı kıtı kıtı. Ay Allah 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 Allah. Aman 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 aman. Ay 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 ay. Ha. Düzeldim yahu.
Yahu Karagözüm hoş geldin.
Ay sağ olasın sağ olasın. Sen de beş gittin.
Yahu Karagözüm. Bak arkadaşlarıma söyledim, seninle dalga geçiyorlarmış patlak göz diye.
Evet.
Ama bundan sonra dalga geçmeyecekler. Tamam, çünkü senin ismini değiştireceğiz. Bundan sonra senin adın farklı bir isim olacak.
Hı? Farklı isim mi? Ay çok heyecanlandım. İsmim ne olsun ne olsun?
Birazcık düşünelim.
Evet.
Birazcık kaşınalım.
Kıtırt kıtırt kıtırt.
Buldum, senin adın bundan sonra süpürge sapı olsun.
Hı? Ne diyorsun, bir adam süpürge sapı diye isim mi olur?
Ya Karagöz'üm işte, ne kadar güzel isim. Karagöz'den başka bir isim bulduk.
Yahu böyle isim olmaz. Ben istemiyorum.
İyi o zaman benim ismim süpürge sapı olsun.
Heh iyi. <laughs> Bundan sonra senin adın da süpürge sapıysa benim adım ne olsun bir düşünelim.
Buldum, senin adın da Mersin olsun.
Hı? Yok, Van olsun, Diyarbakır olsun.
Yahu o Mersin o Mersin değil.
He doğru. Başka Mersin var.
Ya tabii var.
Bitki olan Mersin'den bahsediyorum.
Ha, şimdi anladım be. Tamam.
Yeni ismini beğendin mi?
Evet beğendim.
Hadi o zaman isimlerimizi bir ezberleyelim.
Ha, tamam ezberleyelim. Çok merak ettim. Nasıl bir şeymiş.
Mersin Karagöz.
Hı?
Ya sen de süpürge sapı Hacivat desene.
Ha tamam şimdi anladım.
Mersin Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Mersin Mersin Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Mersin Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat.
Annen ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Baban ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Deden ne yer Karagöz?
Süpürge sapı Hacivat.
Sen ne yersin Karagöz?
Ne diyorsun be adam? Bütün sülaleme süpürge sapı yedin.
Ya ben sana latife ettim.
Latife ettim. Bütün sülalem süpürge sapı yediyse sen de dayağı hak ettin. Al bakalım sana. Allah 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 Allah. Ay.
Aman efendim ben sana şaka yaptım.
Yapma yapma, şaka falan yapma.
Yahu be adam, arada eğlenelim.
Ya eğlenelim diye sen beni rezil ettin.
Yahu ne olacak?
Hep bana bunu yapıyorsun işte. Eğlenelim diye üstüme geliyorsun.
Yahu bir şey olmaz. Ben seninle eğleniyorum.
Arada sırada da bağırıyorsun. Benimle dalga geçiyorsun.
Yahu ne olacak? Sen de her şeyi yanlış anlıyorsun.
Ya benim kulaklarım ağır işitiyor be adam. O yüzden yanlış anlıyorum.
Ya ne olacak? Herkes sana güldüyse.
Herkes bana gülmesin. Herkes ismimle dalga geçmesin. Senin yüzünden yapıyorlar. Artık dayanamıyorum. Her gün ağlamak istiyorum ben. Çok üzülüyorum. <laughs>
Eyvah! Eyvah eyvah eyvah. Çocuklar gördünüz mü? Ben Karagöz'ün galiba kalbini kırdım. Ah çocuklar, ne yapacağız? Ben böyle onun bir gönlünü alsam. Evet haklı. Devamlı onunla dalga geçiyorum. Ona devamlı arada sırada vuruyorum. Ondan sonra onu kızdırıyorum. Herkesin yanında rezil ediyorum. Ah ah, bir kitapta okumuştum. Galiba bunun adı akran zorbalığı. Bu şekilde arkadaşlarımıza zarar veriyor olabiliriz. Eğer size de böyle zorbalık yapan birileri varsa hemen annenize, babanıza ya da öğretmeninize söyleyin. Ama şikayet etmek için değil. Bence arkadaşınızın da bir sorunu olabilir. Onu da çözmek için söyleyin. Ben diyorum ki acaba Karagöz'ün gönlünü nasıl alırım? Karagöz! Karagöz!
<laughs> Ne var? Ne var? Ne var? Ne istiyorsun? <laughs>
Ağlama, gel gel. Ağlama. Sana bir sürprizim var.
Ben sürpriz sevmiyorum. Yine dalga geçeceksin benimle.
Karagöz'üm gel gel, bir şey olmaz be adam. Allah Allah. Ağlama gel, ben seni çok seviyorum, gel.
Yalan söylüyorsun. Devamlı benimle dalga geçiyorsun.
Karagöz'üm, yaptığım hatayı anladım. Seninle dalga geçmek değil, seninle birlikte eğlenmeyi seviyorum ben.
Ama sadece benimle eğlenmiyorsun. Çünkü sen kendin için eğleniyorsun.
Yahu onu fark ettim işte. Bundan sonra birlikte eğlenelim, birlikte gülelim istiyorum. Arada sen de bana şaka yap, ben de eğleneyim. Ben sana şaka yapayım.
Ama arada sırada bana vuruyorsun.
Ya tamam, vurmayacağım.
Tamam, ben de sana vurmayacağım.
Ah, barıştık mı? Hem sana bir hediyem var.
Aa, hediye mi aldın bana? Ah canım arkadaşım. İyi ki bana araba aldın.
Ne arabası be?
Ah canım arkadaşım. İyi ki bana 3+1 ev aldın.
Ya ne evi be adam?
Ah canım arkadaşım. İyi ki bana uçak aldın.
Ya ne uçağı be adam? Kitap aldım, kitap.
Aa, kitap mı? İyi de ben okuma yazma bilmiyorum ki.
Ne? Okuma yazma bilmiyor musun? Eyvah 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 eyvah. Yahu sen okula gitmedin mi?
Gitmedim.
Ah desene baştan bana benim canım arkadaşım. Ben seni hemen okula yazdırırım. Ben seni hemen mektebe yollarım.
Merkebe binmedim.
Ya merkep değil. Mektep mektep.
Tamam tamam, şimdi anladım. Gideceğiz mi okula? Beni okula yazdıracak mısın? Daha dün annemizin kollarında koşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okul oldu. Sabahtan sabah.
Ne yapıyorsun be adam?
Şarkı söylüyorum. Çok mutlu oldum. Hem kitap alınca okuyabileceğim.
Tamam. Bir dahaki bölümde seni okula yazdırmış olalım. Sen oraya git. Okulda neler yaşadın bir bana anlat bakalım.
Tamam, çok sevindim.
Ah Karagöz'üm, çok mutlu oldum beni affettiğine. Çocuklar, sizler de eğer dediğim gibi akran zorbalığına maruz kalıyorsanız, bence hemen annenize, babanıza, arkadaşınıza, öğretmeninize güzelce söyleyebilirsiniz.
Evet. Evet. Evet.
Belki bilmediğimiz sorunları vardır arkadaşımızın. Belki sizin sorunlarınız vardır.
Evet evet. Ben iyi ki sana söyledim ve sen anladın. Yoksa yıllarca bu şekilde devam edecekti.
Hem ileride, belki daha iyi arkadaş olup birlikte çok güzel bir takım olabilirsiniz.
Evet. Evet. Evet.
Çocuklar, sizleri çok seviyoruz. Sizler de umarım bizi çok sevdiniz.
Evet evet, bizi çok sevdiler.
Ben diyorum ki Karagöz'üm,
Ne diyorsun?
diğer bölümlerde daha eğlenceli oyunlarla onlarla birlikte olalım.
Evet, olalım.
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Evet.
Başka oyunda görüşmek üzere.
Haydi bakalım, hoşça kalın.